Sıkça duyduğumuz bir öğüt vardır. Hayallerinizi bir başkasıyla paylaşırken çok dikkatli olun. Ya da bir başka versiyonu, gerçekleşene kadar hayallerinizi kimseye anlatmayın. Bu sözlerin kökeni farklı yorumlanabilir. Kimi bunu nazara bağlar, kimi ise kıskançlığın doğurduğu kötü niyetin hayallerle kurduğumuz dengeyi bozduğunu söyler. Aslında her iki yorum da bir tür olumsuz enerjinin ifadesidir. Fakat bir grup daha vardır. Hayalsizler. Kendi yaşamında yeni fikirler üretemeyen, çoğu zaman ne istediğini bilemeyen, başkalarının düşlerine ve projelerine muhtaç kalan insanlar. Hayalsizler sizin hayallerinize çoğunlukla negatif bir üslupla yaklaşır. Onların amacı sizdeki heyecanı ve olumlu duyguyu azaltmaktır. Farkına varamazsanız bu etki zamanla sizi hayalinizden vazgeçme noktasına kadar sürükleyebilir. Peki siz hayalinizden vazgeçtiğinizde ne olur? Boşta kalmış hayaller. Kendi düşünce dünyası kısır olan kişiler bu boşta kalan fikirleri alır ve uygulamaya başlar. Gün gelir sizin hayalinizin onların hayatında bir projeye dönüştüğünü görürsünüz. Ama iş işten geçmiştir. İçinizdeki eyleme geçirici güç eskisi kadar kuvvetli değildir. Dikkat edin, bu noktada hayalsizler değişir. Artık sizin fikrinizi benimsemiş oldukları için önceden küçümsedikleri hayale olumlu sözlerle yaklaşmaya başlarlar. Size iyiymiş gibi görünürler. Dostça konuşurlar. Fakat aralara serpiştirdikleri küçümseyici kelimeler, mimikler ve jestlerle sizi sürekli manipüle ederler. Nazardan korunmak için mesafe koyabilirsiniz. Kıskanç kişilerden uzak durarak kendinizi koruyabilirsiniz. Ama hayalsizler daha farklıdır. Onlar bir parazit gibidir. Sizden küçük küçük ısırıklar alırlar ve eksildiğinizi hemen fark edemezsiniz. Fark ettiğinizde ise çoktan kendi hayallerini sizin düşlerinizin üzerine kurmuşlardır. Peki hayalsizlerin yaratmış olduğu fark edilemez olumsuza karşı neler yapabiliriz? Öncelikle hayallerinizi paylaştığınız kişilerin size destek olması gerektiğini bilin. Gerçekten iyi olmanızı düşünenler, yarattığınız hayale katkı sağlamak isteyenlerdir. İç dengenizi koruyun. Dışarıdan gelen olumsuz girdinin hevesinizi etkilemesine izin vermeyin. Şayet böyle bir ortamda bulunmak zorundaysanız, küçük molalar vererek o ortamla aranıza mesafe koymaya dikkat edin. Hayalsizlerden uzak durmak bazen mümkün olmayabilir. Ama şunu unutmayın. Bir hayal en çok sahibinin içinde büyüdüğü zaman güçlüdür. Başkalarının gölgesi ne kadar koyu olursa olsun içinizdeki ışığı söndürmeye yetmez. Sonrasında kurduğunuz hayali eyleme geçirmek için çaba gösterin. Çünkü harekete geçmenin neredeyse tüm olumsuzluğu bertaraf etmek gibi bir gücü vardır.
Ne yazık ki hayalsizler her zaman var olacak ve kendi boşluklarını başkalarının düşleriyle doldurmaya çalışacaklardır. Sizin yapmanız gereken inandığınız hayallere sımsıkı sarılmak, onları beslemek ve gerçeğe dönüştürmek için çabalamaktır. Çünkü hayaller önce bir yol haritası çizmeye, sonra da bu haritayı hayata geçirerek işlevsel hale getirmeye benzer. Yanlış ellerde bu yol amacından sapabilir ve sizi bambaşka yerlere götürebilir. Unutmayın, hayalleriniz sizin hikayenizdir. Yanlış kalemlerde yazıldığında asla size ait bir masal olmaz. Başka bir Akıl Fikir Gezegeni bölümünde görüşünceye dek sağlıcakla kalın.